Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Ozan Diken. Haftalık borçlanma araçları ihraçlarını değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere geride bıraktığımız haftanın borçlanma araçları ihraçlarındaki önemli gelişmelerden bahsedeceğim. yirmi bir Şubat haftası borçlanma araçları birincil piyasada nispeten yoğun bir haftaydı. Gerçekleşmiş ihraçlara baktığımızda bankaların üç aylık vadeler tercih ettiğini ve banka dışı finans sektörü kurumlarının ise üç aydan biraz daha uzun vadelere yöneldiğini gördük. Bankalar tarafından gerçekleştiren ihraçların detaylarına baktığımızda Vakıfbank yüzde on yedi yıllık basit faiz oranıyla doksan sekiz gün vadeli ihracını yetmiş milyon lira, Yapı Kredi Bankası yüzde on yedi yetmiş beş yıllık basit faiz oranıyla seksen gün vadeli ihracını yaklaşık iki yüz seksen milyon lira, Halkbank yüzde on yedi yıllık basit faiz oranıyla doksan sekiz gün vadeli ihracını yaklaşık beş yüz milyon lira, Q N B Finans Bank yüzde on yedi yetmiş beş yıllık basit faiz oranıyla seksen dört gün vadeli ihracını yüz sekiz milyon lira, Alternatif Bank yüzde on sekiz yıllık basit faiz oranıyla doksan sekiz gün vadeli ihracını elli dört milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda Vakıfbank'ın yurt içinde tedavülde yaklaşık beş milyar altı yüz milyon, Yapı Kredi Bankası'nın yedi milyar, Halkbank'ın altı milyar altı yüz milyon, Q N B Finans Bank'ın dört milyar altı yüz milyon, Alternatif Bank'ın sekiz yüz milyon lira tutarında Türk lirası bazında kıymeti bulunuyor. Banka harici finans sektörü kurumlarından bazıları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda İş G Y O yüzde yirmi bir yirmi yıllık basit faiz oranıyla bir yıl vadeli ihracını doksan milyon lira, bir önceki hafta yüzde on sekiz yirmi beş yıllık basit faiz oranıyla yüz yedi gün vadeli ihracını iki yüz elli, aynı oranla iki gün arayla takası gerçekleşen yüz yirmi gün vadeli ihracını ise yüz milyon lira olarak sonuçlandıran İş Finansal Kiralama, geçtiğimiz hafta yüzde on sekiz on yıllık basit faiz oranıyla yüz elli iki gün vadeli ihracını iki yüz elli, yüzde on yedi doksan yıllık basit faiz oranıyla üç gün arayla takası gerçekleşen yüz yetmiş dokuz gün vadeli ihracını ise yirmi milyon lira olarak sonuçlandırdı. Deniz Factoring yüzde on yedi doksan yıllık basit faiz oranıyla yüz beş gün vadeli ihracını yüz seksen beş milyon lira, Halk Finansal Kiralama yüzde on yedi doksan yıllık basit faiz oranıyla seksen dört gün vadeli ihracını iki yüz yirmi yedi milyon lira ve yine bir önceki hafta yüzde yirmi üç yıllık basit faiz oranıyla bir yıl vadeli ihracını yaklaşık altmış milyon lira ile tamamlayan Q N B Finans Finansal Kiralama geçtiğimiz hafta yüzde on yedi seksen yıllık basit faiz oranıyla doksan dokuz gün vadeli ihracını yaklaşık yüz milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde İş G Y O'nun üç yüz milyon, İş Finansal Kiralamanın bir milyar altı yüz milyon, Deniz Factoring'in sekiz yüz milyon, Halk Finansal Kiralamanın dört yüz milyon, Q N B Finans Finansal Kiralamanın bir milyon yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Reel sektör ihraçlarına gelince Zorlu Enerji yüzde otuz bir elli yıllık basit faiz oranıyla iki yüz on yedi gün vadeli ihracını yaklaşık yüz yedi milyon lira ve ilk kupon için yüzde otuz bir yıllık basit, diğer kuponlar için yüzde otuz bir yıllık basit ya da iki yıl vadeli gösterge tahvil üzerine dört yüz elli baz puan ek getiriden yüksek olanını ödeyecek olan bir yıl vadeli tahvilini ise yaklaşık yüz milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Zorlu Enerji'nin yaklaşık bir milyar üç yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.